Maaşları yükselt enerji. Yükselt.
Şimdi geçen hafta bir enerji çalışması yapmıştık.
Evet. Dolara.
Dolar düşecek demiştik.
He.
Ne oldu peki? Neden düşmedi? Enerjide, frekansta bir sıkıntı mı çıktı?
Ya şöyle diyeyim, dolar aslında bir süreliğine bir 30-40 kuruş düştü yani takip edenler bunu bilirler. Ama benim bir teknik arıza oldu diye düşünüyorum. Bayram girdi üzerine, insanların duygu ve düşünceleri farklı, yani karışık duygu ve düşünceler. Ben ona bağlıyorum. Biraz daha böyle üzerine gitseydik doları düşürmeyi başarmıştık. Benim yeni bir çalışmam var şimdi, maaşların arttırılması, yükseltilmesi üzerine. Evrene pozitif enerji gönderelim, maaşları yükseltelim. Yani affedersiniz. Şimdi bu pozitif enerji, iyi düşün iyi olur. Hayır söyle ya da sus. Bunlar hiçbirisi boş kelimeler değil. Evrene nasıl enerji gönderirsek onun karşılığını alırız. Çekim yasası diye bir yasa var. Bu nasıl biz ayağımız yere basıyor. Uzayda insanın ayağı, insan havaya uçar. Çünkü yer çekimi yoktur uzayda. Bizde yer çekimi var. Yer çekimi gibi aynı şekilde insanlar pozitif enerjiyi verirlerse karşılarında pozitif enerji alıyorlar. İyi şeyler alıyorlar. Ama böyle devamlı böyle agresif olursak, agresif düşünceler karşılığında bize kötü yolda yansır. Bu evrenin bir şeyidir yani, kanunudur. Yer çekimi kanunu gibi sabittir. Biz de şimdi maaşları yukarı çekmek için evrene enerji göndereceğiz. Benimle beraber yaptıklarımı tekrarlasınlar. Beyin gücüyle, telepati yoluyla evrene enerjimizi gönderelim. Maaşları tavan yaptıralım. Maaşlar tavan yapsın. Başlıyorum. Siz şöyle solumu alayım ben gene çünkü evrene enerji göndereceğiz. <clears throat> Başlıyoruz. Hazırız. Rahatlayın. Kendinizi salın. Kötü düşünceleri kafadan atın. Rahatlayın. Kendinizi bana bırakın. Enerji. Enerji. Hoş geldin enerji. Çık maaş, çık. Atla maaş, atla. Zıpla maaş, zıpla. Enerji. Enerji. Maaşları yükselt enerji. Yükselt. Aynı şekilde denesinler, benle beraber yapsınlar. Maaşların tavan yaptığını göreceğiz. Siz de buradasınız, ben de buradayım. İnşallah birkaç güne iyi sonuçlar alacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.